Zahirini verdiğimiz tevhid ayetinin batın yorumundan devam edelim. İbn Arabi'nin yorumuyla. Tevbe suresi yüz yirmi dokuzuncu ayetti. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Bismillahirrahmanirrahim. Yüz çevirirlerse de ki Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. O yüce arşın Rabbidir. Bu tevhid yetinme tevhididir. Hüviyet tevhidinin bir yönüdür. Bu ayeti tevil ederken yüz çeviren kişiler hakkında farklı bir yorumda bulunmuştur İbn Arabi. Maide suresi ikinci ayetten yola çıkarak iyilik ve takva konusunda yardımlaşın hitabına istinaden Allah'ın bizi kendimize yönlendirdiğini söyler. Bu emir ile bize bırakmıştır ki biz de onun emrine tabi olmak üzere bu işe girişiriz. Burada görüşler ayrışır. Bir kısmımız şöyle der. Allah bize yükümlü tuttuğu bilgi ve takvayı gerçekleştirmede bir katkımız olduğunu biliyor ki bizi kendimize yönlendirmiş. Yani kişi burada amele katkısı olduğunu düşünüyor. Bir kısmımız da Allah'ın iyilik ve takva konusunda yardımlaşma, her birimizin arkadaşını, işte sevdiğini bu konuda Rabbine yönlendirmesi ve yükümlü olduğu konuda Rabbinin yardımıyla yetinmesini tavsiyedir der. Bakara yüz elli üçüncü ayette Allah'tan yardım isteyin, namaz ve sabır ile yardım dileyin diye buyurur. Allah'tan yardım isteyin hitabı bir tehlil hitabıdır. Sabır ile yardım dileyin ise bir sınama hitabıdır. Amele gerçek bir katkımız vardır ve bunun için Allah bize yardımlaşmayı emretti diyenler, yani ilk grup, bu ayeti sınama hitabı sayıp ikinci grubun, yani işleri tamamen Allah'a havale etmenin gerektiğini savunanların görüşlerini duyunca onlardan yüz çevirirler ve görüşlerini kabul etmezler. Halbuki bize Fatiha suresinin beşinci ayetinde senden yardım dileriz. Yine Araf suresi yüz yirmi sekizinci ayette Allah'tan yardım isteyin dememiz emredilmişti. Hazreti Musa'nın kavmine söylediği sözdür bu. Burayı biraz açalım. Hazreti Musa kavmine Allah'tan yardım isteyin demiş. Fiilde kulu hak ile birlikte zikretmiştir. Hak Teala bu iddianın kendi emrinden ileri geldiğini ortaya koymak ve desteklemek üzere kulun yardım talep etmesini emretmiştir. İnsanlar sadece sana kulluk eder, senden yardım isteriz der. Bütün bunlar kulluk vazifesidir. Yani kul burada sen bize senden yardım talep etmeyi emrettin. Bizim kendimize ait münferit bir kuvvetimiz bulunduğunu sen ikrar ettin. Bu kuvvetin aslı senden olsa da neticede bize ait olduğunu sen bildirdin. Fakat bu kuvvetin ancak senin yardımınla nüfusu söz konusudur. Biz de bu yüzden senden yardım talep ettik deriz aslında.
Fiillerimizle Allah'ın istediklerini yerine getiririz. Bunlar bizim amelimiz olur. İbadetler, itaatler vesaire. Ama bu kuvveti bize Allah'ın verdiğini bilerek hareket ederiz. Etmeliyiz. Ama bu amellere de güvenerek Allah'ın bize nasıl bir muamelede bulunacağından emin olamayız. Nitekim Peygamber Efendimiz de sahabesine hiç kimse yaptığı amele güvenip de Allah hakkında karar vermesin der. Sonra dönüp kendisine sorarlar. Sen de mi ya Resulallah? O da der ki evet ben de. İşte bu yüz çevirenler kendilerinden çıkan fiilleri, amelleri kendilerinden bilirler. Ve bu amellerde katkımız vardır derler. İbn Arabi diğer gruba da Hazreti Musa'nın kavminden örnekler vererek anlatır. Onların içlerinde bir tür iddia varken Allah'tan yardım istemişlerdi der. Bu görüşteki kişi birinci makam sahibinden üstün ve Hakk'a daha yakındır. Amelde katkımız vardır diyen diğer grup ise bu bakış açısında onlardan yüz çevirir ve bu yorumu kabul etmezler. Ben sadece ona güvenip dayanırım ifadesinde tevekkül, kalbin alemde konulmuş olan sebepler söz konusu olduğunda o sebepleri değil, bütünüyle Allah'a itimat etmesi ve bu noktada herhangi bir sıkıntı içinde olmamasıdır. Nefisler e, alemdeki sebeplere meyledip dayanır. Eğer kulun Allah'a itimat esnasında gönlü mutmain değilse ona tevekkül ehli denmez. Tevekkül müminlerin özelliklerinden biridir çünkü. O yüce arşın Rabbidir. Arş, cisimler alemini kuşatan şeydir ve biz de cisim itibariyle cisimlerin en küçüğüyüz. O halde işte böyle devasa bir arşın Rabbi olan Allah ile yetinmeliyiz. Her kim Allah ile yetinirse Allah'tan bir nimet ve iyilik elde eder. Artık kötülük ona bulaşmaz. Bu konuda Allah'ın razı olduğu şeyi yerine getirirken işte kime Allah yeterse Allah ona karşı büyük ihsan sahibi olur ki ihsan artış demektir. Yani kendisine verdikleri amelinin karşılığında değildir bu artış. Aksine zevk yoluyla kendisini gördüğünde gözünde büyüyeceği şekilde daha çoğunu verir. İbn Arabi bu konunun sonunda Allah ehli bir kimseyle yaşadığı hadiseyi anlatır. Bir gün Allah ehli olan bir kimseyle Dimaşk camiinde oturmuştuk. Bir defasında Hak o kişiye mülkünün büyüklüğünü bildirmiş. O kişi de dönüp Allah'a benim mülküm senin mülkünden büyüktür demiş. Allah'a demiş.
Allah dönüp ona diyor ki, bu nasıl bir şey? Sen böyle bir şey nasıl dersin? Kişi şöyle cevap vermiş. Rabbim, benim mülküme senin gibi biri dahildir. Sen benimsin. Dua edince bana cevap verirsin. Bir şey isteyince verirsin. Senin mülkün içinde senin gibi biri yok ki. Bu söz üzerine Rabbim doğru söyledin demiştir. Tabi bunlar büyüklerin halleri. Allah bize onları anlamayı nasip etsin. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.